İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol çok hızlı geldi. Yerden gol arıyor. Kalesini mükemmel savunuyor. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Bir kafa ve gol! Güzel bir kafa vuruşu. Oradan golü var. Fileleri havalandırdı. Yerden sert vuruş. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Rakibinin altından gol peşinde. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara... Gol geldi! Gol geldi! Alta doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Maçı yarıladık. Fark 1. Bakalım beraberlik gol. Maç 3-3. Yerden gol arıyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Havadan vuruş. Gol! Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçta son düzlüğe girildi. Gol, gol, gol! Rakibinin altından gol peşinde. Güzel çıkardı. Ve yine kurt rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Süper güçler hala var. Yerden bir şut. İnanılmaz bir gol. Nefis. Buzlama bası. Klon kaleci kullanıldı. Büyük kafa. Bakalım beraberlik bozulacak. Büyük kafa zamanı. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşu geldi. Maç karşı güç olarak klon kaleci kullandı. Hakem son düdüğü çaldı. Yenen çıkmadı ve iki oyuncu da birer puanı kaptı.